Mutlu günler sevgili spor severler. Ben Niyazi Öndaş. Bugün Yılport Samsunspor'da yaşanan en son transfer gelişmelerini, takımdan gidecek futbolcularla ilgili yaşanan son gelişmeleri sizlere aktarmak için buradayım. Evet sevgili spor severler, Samsunspor'un ilgilendiği Yunan futbolcu Pelkas ilk olarak dün Ankaragücü ile bir ön protokol imzalamasının ardından daha yüksek teklifte bulunan Başakşehir'e transfer oldu. Bu futbolcu ile ilgili Samsunspor son bir haftadır muazzam bir çalışma içerisindeydi. Oyuncuyla ve menajeriyle görüşmeler gerçekleştirildi. Ancak yaşanan para pürüzü nedeniyle aradaki rakamların bir türlü pazarlıklarla istenilen seviyeye inmemesi nedeniyle Samsunspor bu transferden istediğini alamadı ve oyuncu ilk olarak 900 bin avroya Ankaragücü'ne, ardından 1 milyonu aşkın bir ücretle Başakşehir'e transfer oldu. Başakşehir hatırlayacağınız üzere son 3 sezondur Süper Lig'de çok güçlü kadro kuran bir İstanbul temsilcisi. Bunu hali hazırda herkes biliyor. Samsunspor Pelkas transferinin ardından Dorukhan Toköz transferinde de gerçekten ısrarcıydı. Oyuncu hatırlayacağınız üzere Trabzonspor'da şampiyonluk sevinci yaşamasının ardından Arabistan takımına transfer olmuştu. Bu sezon öncesi Trabzonspor'la karşılıklı anlaşarak yollarını ayırdı. Dorukhan'la ilgili de Samsunspor'un ciddi bir şekilde görüşmesi oldu. Ancak oyuncu tercihini Avrupa kupalarına katılmak için ön eleme oynayacak olan Adana Demirspor'dan yana kullandı. Bu futbolcu da Samsunspor'un elinden kaçan bir diğer oyuncu oldu. Bu iki futbolcunun yanı sıra belki de Samsunspor taraftarının yeni sezonda kadroda görmek istediği en önemli isimlerden biri olan Cedric Bakambu da Galatasaray ile her konuda anlaşma sağladı. Sarı Kırmızılı ekibin Şampiyonlar Ligi ön eleme oynayacak olması, UEFA Kupası'na Şampiyonlar Ligi'ne katılamasa eğer Galatasaray bir nebze olsun UEFA Kupası'na katılma şansını çok yüksek olasılık olması nedeniyle Cedric Bakambu Samsunspor'un teklifinden daha düşük bir rakama Galatasaray'a imza attı. Bakın burada çok önemli bir şeyi vurgulamak istiyorum sevgili spor severler. Pelkas ve Dorukhan Samsunspor'un teklifinden üst rakamlara diğer takımlara transfer oldular ama Cedric Bakambu Samsunspor'un teklifinden daha az rakama Galatasaray'a transfer oldu. Sarı Kırmızılı ekip de bugün ya da yarın resmi sözleşme imzalayacak. Yani geçmiş sezonlarda bunu gördük. Samsunspor hangi oyuncuya elini atarsa, hangi oyuncu Samsunspor'la anılırsa bu oyuncunun piyasa değeri hem artıyor, taliplileri artıyor. Oyuncu neredeyse gözde futbolcu haline geliyor. Ne yazık ki Samsunspor'da bu sezonda bunu yaşıyoruz. Geçmiş sezonlarda birinci ligde olduğumuz için istediğimiz futbolcuları maddi anlamda çok güçlü kulüp olduğumuz için alabiliyorduk. Ancak Süper Lig'de böyle bir durum söz konusu değil. Niye diye soracak olursanız Şimdi oyuncu Samsunspor'a elbette gelmek ister ama bazı kriterleri kafasında oluşturuyor. Bu takım Avrupa Ligi'ne gidiyor mu bu sezon? Gitmiyor. Yeni sezonda Avrupa Ligi hedefi olacak mı? Yüksek ihtimalle ligde kalma hedefi olacağımız için Avrupa Ligi hayal gibi görünebilir. Bununla beraber Samsunspor Süper Lig'de kalıcı olacak mı? Böylesine bir kadro kuruldu mu? Hedef ne? Kriter ne diye bazı oyuncular ne yazık ki bu şekilde önlerine kriter sunarak transfer sürecinde tercihlerini sağlıyorlar. Buna göre tercih yapıyorlar. Şimdi Samsunspor ilk olarak Hulk transferinden örnek vermek gerekirse, bana sorarsanız eğer 5-6 milyon avroluk Hulk'un transferine karşılık Samsunspor'un 3-4 milyon avroda kalmasının ortada buluşup bu oyuncuyu kadromuza katabilirdik. Ancak bu transferde de Samsunspor taraftarı hayal kırıklığına uğradı diyebiliriz. Hani sosyal medyada şunu görüyorum. Birçok taraftarımız şunu net bir şekilde söylüyor yani. Hayaller Pelkas, Bakambu, gerçekler İtalyan 2. Liginde Serie A'da alt sıraların oynayan takımlardaki forvet oyuncuları ya da orta saha oyuncuları ya da kanat oyuncuları. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde Samsunspor'un kalan transfer döneminde nasıl oyuncuları kadrosuna katacağını gerçekten merak ediyoruz. Son gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Ancak transferde hızlı adım atan takımlar kazanıyor. Bunu bu süreçte özellikle son transferlerde net bir şekilde görüyoruz. Yani atı alan Üsküdar'ı geçiyor diyebiliriz. Bu nedenle Samsunspor'un bence transferde biraz daha aceleci olması lazım. Başkan Yüksel Yıldırım'ın kesenin ağzını bir tık daha fazla açması lazım. Çünkü mevcut ekonomik şartlar da göz önünde bulundurarak oyuncular pazarlıklara fazla yanaşmadan Türkiye'nin ekonomik durumunu göz önünde bulundurarak istedikleri tutarda ısrarcı oluyorlar. Bunu bir kere görmezden gelmeyelim. Bu nedenle umarım bundan sonra yapılacak transfer görüşmelerinde Samsunspor yönetimi ve başkanımız Yüksel Yıldırım bu hususlara dikkat eder. Aksi takdirde biz de anılan oyuncu zaten bir vitrin yapmış oluyor. Bu vitrin sayesinde bak beni Samsunspor da istiyor, şu kadar para veriyor, bu kadar talepte bulundum, şunu verdiler kabul etmedim gibi kendini çok güzel pazarlayarak menajerler aracılığıyla farklı kulüplere transfer olabiliyorlar. Bizim o yüzden elimize attığımız oyuncuları bir an önce kadromuza katmamız lazım. Transfer süreciyle alakalı söyleyeceklerim bunlar sevgili spor severler. Bir de kadroda düşünülmeyen ve farklı takımlara giden futbolcularımız var. Ahmet Sagat, özellikle son iki programda Ahmet Sagat konusuna çok değindim. Sizler de sağ olun, yorumlarınızda bana destek oldunuz. Bence Ahmet en az yarım sezon bu takımda forma giymeliydi. Sonradan da oyuna girse yerli golcü statüsünde yer aldığı için her türlü benim gözümde bu takımda yeri vardı. Bu oyuncu Konyaspor'a transfer oldu sevgili spor severler. Bugün ya da yarın Ahmet Sagat'ın resmi sözleşmeyi imzalamasını bekliyoruz. Hatırlayacağınız üzere Samsunspor Erzurum kampında Konyaspor ile bir hazırlık karşılaşması oynadı. Bu karşılaşmada Ahmet Sagat Konya filelerine bir gol atarak kendini göstermiş oldu. Rakip de zaten yerli golcü statüsünde olduğu için, yani niye bunu vurguluyorum onu da belirttim. Süper Lig'de birçok kulüp golcü ya da kanat transferini yabancı futbolcudan yana kullanıyor. Ancak yabancı kuralı nedeniyle forvetlerinize herhangi bir şey olduğunda bu sefer orta sahayı yabancılarla güçlendirip forvette yerli futbolcu alternatifiniz gayet sizi avantajlı duruma getiriyor. Bunu göz önünde bulundurarak Ahmet Sagat da zaten Samsun şehrini, Samsunspor taraftarının kendisinden ne istediğini, camianın kendisinden ne beklediğini çok iyi bilen bir futbolcu olduğu için bence kalması lazım diye düşündüm. Bu oyuncu Konyaspor'a gol attı. Türkiye'de de geçmiş yayınlarda dedim, hani hangi futbolcu hangi takıma gol atarsa bir sonraki sezon eğer o futbolcu boştaysa o kulüp o oyuncuya talip oluyor. Kıymete mi biniyor, değere mi biniyor? Bunun yorumunu sizlere bırakıyorum. Ahmet Sagat'a birincilikten de talipler vardı. Süper Lig'den Çaykur Rizespor hatırlayacağınız üzere daha önce talip oldu. Ama oyuncu tercihini Konyaspor'dan yana kullandı. Bununla beraber kadroda düşünülmeyen bir diğer futbolcu Ali Ülgen Sakaryaspor'a transfer oldu sevgili spor severler. Bir yıllık kiralık olarak Ali Ülgen de Sakaryaspor forması giyecek yeni sezonda. Soner Gönül olsun, diğer kadroda düşünülmeyen diğer futbolcular da bu oyuncular gibi kiralık olarak gönderilecek. Ahmet Sagat da kiralık olarak gönderilecek. Onun da altını çizeyim. Umarım Konyaspor'da iyi bir performans sergiler de bu sezon olmadı ama önümüzdeki sezon inşallah Samsunspor'da oynar. Yani burada kadroda yer alan hiçbir futbolcu benim akrabam falan filan değil. Hiçbir oyuncuyu da övmek zorunda da değilim. Kendi gözlemim, kendi bilgilerim ve taraftarın yorumlarından yola çıkarak bu yorumları sizlerle paylaşıyorum. Samsunspor taraftarı pür dikkat maçları takip ediyor, izliyor. Hangi oyuncunun neler yapabileceğini çok iyi değerlendiriyor. Buna göre yapıcı eleştiriler de oluyor. Somut eleştiriler de oluyor. Şu an Başkan Yüksel Yıldırım'a çok ağır eleştirileri görüyorum, yorumları görüyorum. Bence biraz daha zamanı var bu kadar yıkıcı eleştirilerin olması için. Şu an transfer dönemi devam ediyor. Halihazırda lig başlamış değil. İlk 5 hafta çok önemli. İlk 5 hafta da maşallah hem Galatasaray'la hem de Fenerbahçe'yle karşılaşacağız. Orası da ayrı bir şans. Yani fikstür bu kadar mı kötü denk gelinebilir? Ancak gerçekten bu kadar kötü denk gelinebiliyor. Allah'tan Fenerbahçe maçı evimizde de oradan alacağımız bir 3 puan belki bizi ilk 5 haftada bir havaya sokar. Daha farklı neticelere imza atarız diye düşünüyorum. Samsunspor'da yaşanan son gelişmeler bu şekilde. Yeni gelişmeler olduğu sürece sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Gönül ister ki son transfer gelişmelerini sizlere aktarayım ama Son 4-5 gündür Samsunspor'da inanılmaz sessizlik var. İnanılmaz transfer suskunluğu hakimiyet şu anda. Yani taraftarımıza gidip de kombine alın demek de olmuyor bu işler ne yazık ki. Taraftarın kombine alması için bu takımın en az bir yıldız futbolcu, bununla beraber Süper Lig görmüş 4-5 oyuncunun daha bu takıma kazandırılması lazım ki taraftar kombine alıp aldığında stada gidip bu oyuncuları izlemek isteyecek. Şu an mevcut kadrodan ben sanmıyorum Samsunspor taraftarının birçok futbolcuyu izleyeceğini. Çünkü birinci ligde de bu futbolcuları izledik. Süper Lig dedik, yeni bir sinerji, yeni bir enerji, yeni bir takım, yeni bir ruh. Yarı yarıya da olsa bu takımın bence Süper Lig'e ayak uydurması için değişmesi lazım. Yavaş yavaş kiralık giden futbolcular netlik kazanıyor. Transfer olacak futbolcular da daha önce geçmişte Süper Lig'de sükse yapmış, büyük takımlarda oynamış ya da Anadolu takımlarında göze batan futboluyla dikkat çekmiş oyuncular olursa ben eminim ki Samsunspor taraftarı hem kombine hem de forma konusunda üzerlerine düşeni fazlasıyla yapacaktır. Bu yayında benden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Allah'a ısmarladık.